Masalist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim Çınar var. Ee, gördüğünüz gibi pizzacı oyunu oynuyoruz. Dur Çınar, nereye gidiyorsun?
Gel.
<laughs> Çınar, arabana bineceğim, bekle.
Gel.
Çok yavaşız. Aa, e, tamam biz arkadaşlar kurye olduk.
Çok sevindim.
<laughs> Hadi atla önüme. Ne yapıyor? İçeride de oyalanma, atla.
Atladım.
Hayır öyle değil. Hah, bindi. Hadi gidiyoruz.
Götür hadi beni.
Senin paketinde ne yazıyor? Ay, içimizden geçti.
Bu, bunlar yazıyor.
Evet, B altıya gidiyoruz o halde ilk önce. Aa, benimki de B altı bir tanesi. Harika. İkimiz de aynı yere bırakacağız bir paketi.
Hı?
Gidiyoruz. Şunu şöyle çevirme. Evet oldu.
Bir kez de ben bir kez
B altı. A, B, A, B, B'ler burada değil mi? Evet.
benim benimki de benimkini de aynı yapacağız.
Ay, ay nereye gidiyorsun? Aa, B, bir dakika Çınar'cığım. Bak arabama sen kontrol et.
Tamam.
Bakalım kod.
Ben vereceğim ona.
Şu an e, ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hayır dur. Burası benim paketimin yeri.
Ha git.
Heh, dur arabamıza bakarak olsana bir çalacak. Ha, sağ ol dedi. Ay ne kadar kibar bir kız bu.
Hadi ben döneceğim arabayla.
Hayır. Şşt, İn. Bir dakika.
Çarptım.
Çınar iner misin?
Döneceğim gel.
<laughs> Ay Çınar ya in. Ay eminim alemsin. Kaçırıyordu arkadaşlar arabayı. <laughs> Hadi atla.
Dur.
Atlasana. Hı.
Hop indim.
Tamam. Bu kim?
Vallahi canavar var. <laughs> Burada canavar var.
<laughs> Canavar değil o arkadaş. Hit bindi ama abicim olmaz böyle canım, bir de oturuyorsun.
Bak şimdi bana altı B'ye götür.
Tamam hemen gidiyoruz altı B. Ay kamyon içimizden geçti.
Aha turist.
<laughs> Tır geçti üstümüzden.
Burası dört B.
Evet. Çınar'cığım bak burası, dur bak. Enes'in evine geldik. Hadi bakalım.
Enes mi?
Evet. Senin, sen çok seversin. <laughs> Aslında şaka yapıyorum. Çınar tanımıyor.
S, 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 S.
Enes Bey, Enes Bey. <laughs> Lütfen açın kapıyı.
Enes, Enes. Enes! Gel buraya.
Açsana. <laughs> Deli misin? Almadı. Almadı vermediğin için. Lütfen açın.
E, şey.
Aman tanrım geberiyorum mu? <laughs> Adam aman tanrım geberiyorum dedi.
E, kıyafet yok benim üstümde.
Aa bilmiyorum. Çınar neden yok? Neyse boş ver, birazdan gelecek o bak kıyafet.
Hayır.
Dur. Üstünde dur.
Şimdi gidelim, sen bana bir sürü paket yap, ben onları alayım.
Hı.
Ondan sonra arabayı götür ben.
Arkadaşlar bu arada biz her mesleği yapıyoruz şurada yani. Bütün kasiyerdir masiyerdir. Yani çünkü arkadaşlarımız yapmıyor bu işi yani bence saçmalık. Benim bir sürü paketim var verecek. Bir dakika. Çınar'cığım benim bir sürü paketim var, ne yapacağız? Bir dakika.
Ben seni ofisimize... Bak burası benim evim. Benim evim bak burası. Roblox Mark seksen.
Benimki.
Seninkini de gezelim ve bakalım. Bekle. Ay kolum kaşındı. Ha.
Ben evimi şu an genişletebilirim arkadaşlar.
Evet aynen doğru. Şuradan evlerimiz genişleyebiliyor. Ben de genişleteceğim. Sesi çok güzel.
Şu an çok genişletebilirim. Ben çok yoruldum.
Or küçük evden orta eve geçireceğiz. Arkadaşlar yüzer yüzer falan indiği için birazdan ben çok genişletemedim.
İşte ben de ben de arkadaşlar arkadaşlar acaba evler hangisi?
Bakalım senin evin nere? Kesin senin evler şuralar. Hı, söyle bakalım.
Hmm.
<laughs>
Hı.
Çok güzel, dur bakalım. Ben bak evimi bulduğum için bak çok heyecanlıyım.
Bulamıyorum. Aa evet kayboldu.
<laughs> Ben de gülüyorum sana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda tepkiler var bir sürü.
Abi.
Peri kızın evi burasıymış. Bak ya şurası senin evin, bak tahmin edebiliyorum.
Aa bak. Yukarıda ne oldu?
Çınar bak burası senin evin. Aa Çınar. Aa, hadi mutlu olalım.
Masal. Şu an bak. Bak.
Ben alkışlıyorum.
Benim bir şey yok.
Bak alkışlıyorum, gördün mü? Burası senin evin.
Burası benim evim. Aa altın var.
Sevinde o hadi iyi uykular. Ben gidiyorum bunları bırakmaya.
Ben de bilmiyorum. İşte.
Arkadaşlar tamam. Tamam arkadaşlar, ah Çınar uyudu ve şu an ben gördüğünüz gibi bütün elimde kalanları yapıyorum. Yani çok yorucu bir iş. Arkadaşlar bu arada her işin zorluğu vardır, sizlere söyleyeyim. C mi? Aa burası C miydi? O zaman Çınar'ın evi. Aa tamam, yok Çınar'ın evine gitmeyeceğiz. Üzgün, üzüldüm ya çok. Ee, arkadaşlar ya şu an ben ev, evi arıyorum. Ağlar Ağlar burası sandım ya. A kısımları ya. Değil miydi ya burası? Aa, sinirlenmeye başladım. <laughs> Arkadaşlar şu an çok tuhaf görünüyorsunuz. Aa paketler gidiyor. Paketler. Çınar uyandın mı? Aa paketler gitti. Paketler gitti.
Ben nerede? Ben erkenden çıktım gidiyor.
Ya. Hadi gel. Dur dur bir dakika. Bir dakika hadi işe gidelim. Seni götüreyim. Beklesene.
Evin şu an tam neresindeyim?
Bir dakika bir dakika Çınar.
Çaprazındayım. Gel buraya gel.
Hadi benim. Ah hadi işimize gitmemiz gerek. Patron kızacak hadi.
Koş. Sen hızlı git.
Tamam tamam çok hızlı gitmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar heyecandan bakın az önce ne yapacağım ben. Asgari. Gel.
Arkadaşlar Masal T V'den bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.